Son İmparator Abdülhamid Han'ın Gizemli Dünyası, İsmail Çolak, Nesil Yayınları. O, gerçek bir proje, politika, strateji ve reform adamıydı. O asrın en siyasi padişahıydı. Tam bir siyaset cambazı ve diplomasi kurduydu. Emperyalizme karşı hasta adamı cesurca müdafaa eden son kurtarıcıydı. Abdülhamit gerçeğini doğru anlamak ve keşfetmek şüphesiz ki bugünümüze ve yarınımıza büyük ışık tutacak. Necip Fazıl'ın deyimiyle Abdülhamit'i anlamak her şeyi anlamaktır. Hatta François Gergon'un enfes tespitine göre Abdülhamit'i anlamak bugünkü Türkiye'yi anlamaktır. İşte bu kitap Abdülhamit gerçeğinin yeniden anlaşılması, bilinmeyen cephelerinin keşfedilmesi ve İttihatçı hareket ile bin dokuz yüz sekiz darbesinin esrarının çözülmesi noktasında ezber bozacak bir keyfiyettedir.